Aniş Demirtaş. 42 doğumluyum. 82 yaşındayım. Mektebe giderken anamın babam öldü. Mektebe giderken anam beni verdi. Bunların dedesine daha şu herife. Zorunla verdi. Can istemeye yere kalmadı ya işte, zorunla hizmetçi gibi kullandı beni. 20 sene 30 sene illerin günlüğüne gittim, 10 lira getirdim getirdim, ciğer içti, kahvede oturdum. Ya yokluk gördüm, 6 tane çocuk doğurdum. Hiçbir tane kızlık, gelinlik görmedim. Anam ere vardı ya, beni de ere verdi. Anam kendine er buldu, bana da yer buldu. Nerede kal, beni alan olmaz diyorsa anama bir alana bir bedava verirler. Aman bir kara ekmek vardı o zaman, kabıktan ekmek uyutmuşlar. Anam saca koyuncuk al varıyor, bir ateş kalkardı. Acı ölürdük. Ben hiç yemezdim ama onlar. Ben Nazlı 7 tane kurbanla bulmuşlar beni, bir deneydim. Giderlerdi 30 liralık bana buğday alırlardı. Anam giderdi, benim ekmeği yerdi herkes. Ben geldiler kar ekmeği yiyor. <laughs> Nereye saklasın, orada ekmek saklanır. Anam geviş ekmek gevişlerdi. Verirdi anama koydum giderdim. Üç geçimiz vardı. İki gözü körde bir anam vardı duvarın dibinde. Onun başına koydum giderdim bostana bir tane keserine, bir eşyane. Eşyane de imam yerine giderdim, keserlerdim, akşamından gelirdim. Yatardım, do sabahından yine. 5 sene sınıf başkanlık yaptım. Temizlik başkanı. Onlar herkes öğretmen vekilliği neye yaptı? Ben de ortalığı kazırdım. Şöyle koskurağımız vardı ondan. O kadar çamurlar. Milletin şu kadar ayakkabısı var. Soğukalarını alattı dindik. Sebahattin'in neyin öyle diyor. Konuşma halin. Konuşma hal gider bataklığın içine gider. Şu şey vardı. Adı ne?
Şavgı, kulağın şavgının şu kadar babasının ayakkabısını giyer gelirdi giymeni. Koyduğu yere bir çinik çamur koydu. Gözü kör olacaları kazırdım, süpürürdüm. Sabahına aynı gelin. Odun götürmeyenler. Odunları götürür, odun getirmeyenleri yakar, yaz. Şu kadar tezanen gelirlerdi herkes. Kömür yok, odun yok. Koca bir soba var, sobayı yakardım. Bu ne durur. Rahmetli öğretmenim vardı, Niyazi öğretmen. Ondan sonra Tahir öğretmen vardı. Okuduk işte. Günlüğe gittik 15 sene. Yetişmeyesice şeker şeker sabahaca dövdü beni. Ayaklarımı ne çiğnedi, anam onların yanına koymuş gitmiş eşya, ıcık şey getireyim, ot getireyim Çalapirdi'den diye. Ana dayım amem vardı Çalapirdi. Git gel ağlıyor diye gidip gelip dövüyor. Dinlenip dinlenip dövüyorlar beni. Sıkı suyun, kor şeker. Zayrapların şeyi gelmiş oradan şu açık filmlerden getirmişler. Zayraplarına gösterdik biliyor. Kızlarla beraber onun kızı da var, bizim kız da var işte. Zayra'ya gelele bir güzel film oynuyor ki dedik. Avrat görünce gördü. Ama gözüm körsün herif bunlara mı bakıyordun hele? İçer içer gelirdi. Bir gün içmiş dedi ki Aniş dedi biz gidek dedi eve dedi. Orada keşkek var dedi alak dedi. Hem de dedi gelek burada oturak dedi. Gittik ki içmiş gelmiş. Geliyor şöyle derek bir tane de şey, boğazlayan herif var lal. Zayre dedi. Aldırmadı. Namaz kılıyor avrat. Namaz kılıyorum namaz dedi. Namazı bırakacaksın dedi. Benim ayağımı başımı çıkartıp beni yerine. Gitti attı Zayre onu herifi. Zaten işkili. Dilanı o yana attı. Ondan sonra paltosunu o yana attı. İkiniz de terk edin evi dedi. Keşke kalıp da getirip burada yiyecektik sıkım keşke. Geldik oturduk anne işte dedi şimdi kapılar açık bayındı geberdi dedi o dedi. Gidek dedi keşke orada mı kalsın keşke getirecek de yiyecek burada yiyecek bir şey yok. Gittik ki ayağın ahlı dağılmış. Kapı pece açık. Geri getirdi attı bastonları neye attı attığına Zayre kötelediydi doğuyu bir iki çarptı Zayre'nin biline. Ondan ikiniz de terk edin evi dedi. Zaten durmam benim ödüm gidiyor işkilden ödüm. Aç ölürdük aç. Vallahi bak ekmek hiç yok.
Günlüğe giderdim 10 lira günlük. 10 lirayı da getirdim Allah tarafından dedesi. Gel sabahına erkenden gider kahveye oturur. Gelin çay için. Gele ben gücülen gidiyorum. Mercimek yalıyorum ta Karayır'da. Karakuyu'da ne de. Boğazlıyan'da Çalap de. 10 lirayı alıyor elimde. Halı dokudum. Günlüğe gidiyor akşamaca Zayraplan'la te Karakuyu'ya ne? Zayraplan orada öldü yanımda götürdüm şey özün oraya yatırdım. Avradın diyorum ağzına yılan ne gider de diyorum. Gidiyorum kopa kopa kopa. Hem kendimin yerini götürüyorum hem onun yerini götürüyorum. Gidiyorum ağzına yılan gider de diyorum. Oraya yokluyorum adam görmeden oraya yatırdım özünü. Kötüz vardı. Çatası çatağın koy. Oraya giderdim. Üzüm getirirlerdi bir de. Üzümü ben yemem. Zayraplan bir de ekmeği dürer. Üzümü yerdi kuru üzüm. Ha, ben hiç yemem. Ölsem onları bilemem, yiyemez. Debe gidiyordum, babam öldü. Bire gidiyordum. Anamla ikimiz kaldık aç susuz. Ekmek yok, aç yok. Akşamacak Hasan Kâl'ın ekmeğini beziliyor. Üçten ekmek. Aniş ağlar diye veriyorlar. O da Aniş de gidiyor ağlayacak da o da kalıyor orada, şurada kuruyor. Hasan Kâl'ın şöyle şey, Tayrağın dedi ki, Aniş dedi seni satacağım dedi anama. Ağladım. Ağlayınca beni götürdüler, azıttılar, kuruya bıraktılar, geldiler. Ağlar da vermezler. Geldim ki anam iki biline asbabı sokmuş. Gelin olmuş. Gile boru kuruyor. Bir ağladım, bir ağladım. Akşam kiminle yatacağım? Anamla yatar. Bir işi görürdük, gözlerdik, giderdik. Aç. Ekmek yok, aç. Ah. Evvellerini de canım. 6 tane çocuk doğurdum. 6